1937 yıl Nevşehir'de doğdum. 10 yaşına kadar Nevşehir'de yaşadım. Ondan sonra Ankara'ya geldi babam. Kardeşlerimin çünkü Nevşehir'de okuma şansı yoktu. İlk orta, lise, üniversite hayatım Ankara'da geçti. Hatta askerliğimi de Ankara'da yaptım. 55 yıl Ankara'da yaşadıktan sonra Ayvalık'a göçtük. Ayvalık'a yerleştik. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Kütüphanecilik ve Sanat Tarihi okudum. Resim yapmaya ben yazı yazmadan önce başladım. Ablalarım vardı benden büyük. Onların resim defterlerine sürekli doldururdum. Hatta bana çok kızarlardı. Harp yıllarıydı. Öyle kağıt kalemin bol olduğu bir zaman değildi. Yani bir günde bir resim defterini doldurduğumu bilirim. Annem çok şey bir kadındı. Yaratıcı bir kadındı. Bana bir fincana su koyardı. Ablalarımın sulu boya fırçasını da verirdi. Ben duvara suyla resim yapardım. Bir taraftan bir tarafa gidene kadar ilk yaptığım kururdu. Böylece <laughs> kağıt sarfı ve kalem sarfiyatını sıfırladı annem. Ve resim benim için çok şeydi, heyecan verici bir şeydi. Çok oyalayıcı bir şeydi. Daha ressam olmayı çok arzu ettim ama Ankara'da o zaman şey yoktu, Güzel Sanatlar Fakülteleri yoktu. Bir tek İstanbul vardı. Babamın da İstanbul'da beni okutabilecek şeyi yoktu. Maddi durumu yoktu. Onun için ben de resme daha yakın bir şey olarak sanat tarihi okudum. Topluma faydalı olmaktır insanın şeyi, değeri. Yoksa yani baki kalan kubbede bir hoş sedaymış. Yani bir hoş seda bırakabilmek çok önemli. Bugün insanlık için ne yaptın diye sorgulamak çok daha önemli bana göre. İnsanın yalnız malın zekatı verilmez, bilginin de zekatını vermek lazım. Yıllarca o işte okuduk, öğrendik bir şeyler. Bu bilgi ve şeyleri, kültürü şeylerini bir takım insanlara aktarmak zorundayız. <clears throat> Yoksa bizle beraber gidecek o bilginin yalnız bana kazandırdıklarının hiçbir önemi yok. Çevreye kazandırmak önemli. Onun için ben Ayvalık'ta Ayvalık Kültür Sanat Derneği'nin kurucu başkanlığını yaptım. Şimdi derginin şeyini omuzladım. Ayvalık günlük gazetelerde edebiyat sanat sayfalarını başlattım. Ve bu, ben şimdi onlara devam etmiyorum ama o benim başlattığım çığır gidiyor. Ve insanlar günlük gazetelerde bir şiir, bir hikayeyi de artık okumaya başladılar. Okumayan bir toplumuz. Televizyonun bu konuda tabii çok büyük şeyi var.
Engeli var. Tembel bir toplum olduk. Sabahtan akşama televizyon izlemek, televizyon ne veriyor? Bunları tartışmak zorundayız. Okumak için de zamanımız yok diyorlar. Okumayı seven insan o zamanı kendine yaratır. Plajda görüyorsunuz. Elinde kitap olan insana baktığınız zaman mutlaka yabancı. Gıptayla bakıyorum ben onlara. Bizim gençlerimiz de plajda güneşlenirken bir kitap okusalar, bu alışkanlığı edinseler ne kadar güzel olur. İnşallah böyle bir zamanda gelir. Dernekçilik benim çok şey yaptığım, önem verdiğim bir konu. Ankara'da da pek çok dernekte çalıştım. Pek çok derneğin kurucuları arasındayım. Örneğin Fotoğraf Sanat Kurumu Ankara'da kurulmuş bir ikinci fotoğraf derneğidir. Bunun kurucuları arasındaydım. Ankara'da Ankara Karikatürcüleri olarak başladığımız, sanat kurumunda başladığımız bir hareket sonunda Ankara Karikatürler Derneği'ni oluşturdu. Karikatüre de ilgi duydum. Yani sanatın pek çok dalıyla ilgilendim. Ama hepsinde de böyle bir derinleşme şeyim olmadı. Çünkü ekmek paramı başka yerden kazandım. Ekmek paramı ben hiç ilgisi olmayan bir iş yaptım Ankara'da. Mobilyacılık yaptım. 40 küsur yıl mobilyacılık yaptım. Ama mobilyayı da bir şey gibi yapmadım. Meslekten öğrenen insan gibi yapmadım. Mobilyayla beraber heykel döküm atölyesi açtım. Ankara'daki pek çok heykeltıraşın heykellerinin kalıplama ve döküm işlerine şey yaptım. Fiber olayını heykele ben uyguladım. Ankara'daki pek çok heykeltıraşın bu konuda benden öğrendiği pek çok şey vardır. Pek çok heykelin de Ankara'daki anıtların pek çoğunun da kalıplamasını ben yaptım. Şiir hiç bırakmadığım bir uğraşım oldu. Hikaye yazdım. Hatta ilk hikayemde Ankara Üniversitesi'nin 50. kuruluş yıl dönümü hikayesinde yapmış oldukları bir yarışmada ilk hikayemde de orada mansiyon aldım. Fotoğraf yarışmalarına katıldım. İşte dereceler aldım. Yani bunları niye anlatıyorum? İnsanın çalışmalarının değerlendirilmesi de güzel bir şey. Bu mesela elimdeki fotoğraf albümü, Fotoğraf Sanat Kurumu'nun yapmış olduğu bir albüm. Burada da işte bizlerin kurucu üyelerimizin özgeçmişleri vardır. Buradaki özgeçmişimi okuyayım isterseniz. Oradan Kesin bir şeye, kanıya ulaşır arkadaşlarımız. Fotoğrafla ilk kez 1954 yılında Ankara Atatürk Lisesi Fotoğraf Kolu Başkanı olarak tanıştım. Sanatın her dalında üretim yaptım. Çeşitli dergilerde şiirler ve karikatürlerim yayınlandı. İlhan Erdost Parkı'nda Özgürleşme adlı saydam bir malzemede yapılmış bir heykelim var. Kent mobilyası, dekorasyonu ve heykel yapımıyla uğraştım. Bağkur'dan emekli oldum. Ayvalık'ta yaşıyorum. Ayvalık benim için çok önemli bir yer. Ayvalık tarihi dokusuyla kırsal dokusu, kentle köy arası son derece ilginç bir yer. Hem kentli hem tarihi dokusunun yanında bir de kırsal doku çok önemli. 50 metre arkaya yürüdüğünüz zaman ormanın içerisindesiniz. 100 metre ileride gittiğiniz zaman hastanesiyle, pastanesiyle bir kentin içerisindesiniz. Yazları tabii çok kalabalık oluyor. Bu yazlıkçılar tabir edilen ikinci ev buranın bütün güzel toprağını işgal etmiş. Ayvalık'ın turizme yatırım yapma şansı bence ortadan kalkmış. Ayvalık'ta turistik yatırım yapılacak alan kalmamış. Pek çok güzel alan var. Onlar da Tabiat Parkı'nın içerisinde pek çok insan da oraya herhalde gözüne kestirmiştir ama oraların öyle bakir kalması lazım. Bunun için de burada sivil toplum kuruluşları olarak oraların doğal haliyle korunması için mücadele etmeye kararlı arkadaşlarımız. Biz de buna katkıda bulunacağız elbette gücümüz yettiğince. Ankara'dan buraya gelirken kamyonun yarısı kitaptı. Orada bırakmaya kıyamadım. Bunlar benim lise yıllarından beri babamın verdiği harçlıkla aldığım kitaplar pek çoğu. Bu Varlık Yayınları çoğu ilk baskılarıdır bunların. Gerçi artık o zamanki teknolojiden çok farklı bugünkü teknoloji. Bu harfler son derece küçük. Okuyamasam da Günlük harçlığımdan biriktirerek aldığım kitaplar olduğu için benim için çok önemli. Benim altyapımı hazırlayan kitaplar bunlar. Pek çoğu ilk baskıdır. Onun için herhangi bir yere vermeyi kıyamadım. Ama mutlaka iyi değerlendirilecek bir kütüphaneye bunları bağışlamak istiyorum. Ayvalık'taki pek çok okumaya hevesli arkadaşa bu kütüphaneyi açtım. Kendileri istedikleri kitapları alıp götürüyorlar, okuyup getiriyorlar. Mesela bizim şair Turgut Baygın, Varlık Yayınları'nın, Varlık Dergilerinin 1950 yılı sayılarını gördüğü zaman bayağı heyecanlandı. Ya Ceyhun Atıf Kansu var burada diyor, Behçet Necatigil var diyor. Onlar hep dünyamızı terk etmiş değerli ozanlar. Onların dergilerde şiirlerini okumanın heyecanını biz yaşadık. O dergileri görünce bayağı heyecanlandı. Burada bilmiyorum bilginiz var mı? Ayvalık Halk Evi Şiirce diye bir dergi çıkarmış vaktiyle. 2 yıl ara vermişler. Ben bu dergiyi yeniden canlandırdım. Şimdi şu anda 10. sayıyı hazırlamaktayız. 9. sayıyı çıkardık. Bunlar eski sayıları Şiirce'nin. Bu da, bu 3 tanesi de benim sorumluluğum altında çıkardığımız dergiler. Sanırım şu anda Türkiye'de dergi çıkaran tek halk evi Ayvalık Halk Evi'dir. Bu buradaki bir avuç arkadaşımızın gayretleriyle çıkıyor. Tabii çok emek isteyen bir şey dergicilik. Hele böyle matbaası, bilmem şeyi, baskı şeyleri falan kısıtlı olan bir kasabada bunlarla uğraşmak benim bütün vaktimi alıyor ama hiç şikayetçi değilim. Çünkü ortaya bir şey çıkarıyoruz, eser çıkarıyoruz ve Ayvalık'ta yazan, çizen insanları bu derginin etrafında bir araya getirdik. Buradaki bakın Ayvalıklı Sumru Artemiz'in bir yağlı boya tablosu. Burada Arif Buz'un bir şeyi. Bunları tanıtıyoruz. Aynı şekilde gene arkada ÖZCAN Tunç'un bir yağlı boya resmi.
İç kapakta gene Arif Buz'un bir deseni. İçeride fotoğraflar, şiirlerle Ayvalık'ta, Ayvalık'a gelen değerli yazar arkadaşlarımızdan da burada şeyler, ürünler alıyoruz. Mesela İsmail Gümüş'ün buraya her yaz gelen bir yazar arkadaşımızdır. Ressamdır aynı zamanda.
Ayvalık'ın Varlık Dergisi diyebiliriz yani kısaca.
Evet, Ayvalık'ın Varlık Dergisi diyebiliriz. Bu da Ayvalık'ta işte bir canlılık getiriyor. Burada da daha çok sanat kitapları var. Ben sanat tarihi okudum. Arkeoloji de okudum. Bu sanat kitapları da değerli kitaplar. Bunları da ressam arkadaşları şeylerine istifadelerine sunuyorum. Burası olduğu gibi <clears throat> resim sergilerinin kataloglarından oluşmuş bir bütün. Burada Ankara'dayken gittiğim sergilerde topladığım kataloglar ki bunlar çok önemli şeyler. Bir daha bunlar piyasada parayla satılan şeyler değil. Bunları da burada bir resimle, sanatla ilgili bir ortam yaratılırsa oraya bağışlamayı düşünüyorum. Ayvalık Kültür Sanat Derneği'nin bir şeyini kuramadık. Kütüphanesini kuramadık. Oraya bir kütüphane kurabilirsek oraya bağışlamak en büyük dileğim. Burada da işte değişik şeyler, objeler var. Ağaçtan yontulmuş bir, bu yekpare ağaçtan yapılmış, ceviz ağacından yapılmış bir heykel. Gövde ve kaide tek parçadır bu. Bunu da çok sevdiğim bir arkadaşım yapmıştı. Hediyesi bana. Bu fiberden firik kibelesi. Bu da bana heykeltıraş Metin Yurdanur'un armağanı. Ona ben fiber işini öğretmiştim. O da bana bunu verdi. Ankara'yı ben heykeltıraş arkadaşlara öğrettim. Bu da ünlü heykeltıraşımız Mehmet Aksoy'un Nazım'ı. Dökümü bana ait bunun, şeffaf döküm. Nazım'ın hapishane pencerelerinden elinde kalemiyle. Burada da işte böyle Laz İsmail. Mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele diyor. Şiirinin bir parçasını işlemiş. Bunun orijinali Mehmet Aksoy'a ait, dökümü de benim. Bu heykeller ışıklı heykellerdir. Bunlar da plexiglas akrilik malzemeden yapılmıştır.
Değişik, bu önümüzdeki Yelken Kulübü bana pek çok ilham veriyor. Bu yelkenlilerden aldığım ilhamlarla yapılmış şeylerdir bunlar. Şeffaf malzeme ışığı gayet güzel geçirir. Karanlıkta daha güzel görünür bunlar. Bir şeyi var. İşte genç, çocukluğu, gençliği ve ihtiyarlığı. Burada iki iken üç olmuşlar, sonra ihtiyarlayınca artık torun torba çoğalmış bu kentikli çeltiklerin her biri bir şeyi, olayı anlatıyor. Artık yaşlanmış bir bedenin halidir bu. Çocukluğu, gençliği ve ihtiyarlığı. Yani modern bir şeyde bu da ışıklıdır ama şu anda ışığını da yakayım size. Takılmamış demek. Niye yanmadı bu? Evet. Doğada doğa fotoğrafı çekmeyi çok severim. Doğada gezdiğim yerlerde de böyle gözüme ilişen değişik objeleri toplayıp bunlardan heykel formunda bir şeyler üretmek de benim çok hoşuma gidiyor. Bunu mesela Kozak'ta buldum bunu. Değişik bir şey, obje. Dinozor diyorum buna ben. Sonra değerlendirmek de doğada kaybolup gidecek şey bunlar, çürüyecek. Onları böyle değerlendiriyorum. Değişik şeyler yapıyorum. Bunlar da benim hobilerim arasında. Görüyorsunuz. Bir de sanat tarihçi olmanın şeyiyle eski şeyleri de toplamayı çok severim. Kilimdi, keçeydi. Keçeleri, Anadolu keçeleri dünyanın en güzel şeyleri. Ve bunları kullanmak en güzel şeyler. Ve keçecilik, bu Tire'den aldım onu, çok güzel bir keçe. Tire'de çok gelişti bu keçe işi. Bunlar Türkiye'nin tanınmış ressamları. Muharrem Pire, Mustafa Ayaz, bu Hasan Pekmezci, bu bizim Aydın Ayvalıklı arkadaşımızın fotopentür olarak yaptığı şeyler. Şunlar, şu resim benim kızımın, kızım da Kanada'da. Fransa'da resim tahsil etmişti. Şimdi Kanada'da bir üniversitede. Bu gene Ayvalıklı bir sanatçı arkadaşımız Sumru'nun.
Oradaki yukarıdaki fotoğraf bana bir hediye, aşağıdaki benim fotoğrafım. Bunlar da son sergimden kalan şeyler, fotoğraflar. Ayvalık'ta çektiğim Ayvalıklı insanlar bunlar. Ayvalık sokakları son derece ilginçtir biliyorsunuz, siz de yaşıyorsunuz burada. Bunlar evcilik oynayan çocuklar. Son derece temiz bakışları. Biliyorsunuz Ayvalık'ta yazın kadınlar kapının önünde el işi yaparlar. Bunlar Girit kökenli vatandaşlarımız. Dünya güzeli insanlar bunlarla. Bu da deve güreşinde çektiğim bir fotoğraf. Bunlar yine Ayvalık sokaklarının sakinleri. Bu Ayvalık'ta bir yağmur suyunda bir yaprak üzerindeki doku. Yine bu Ayvalık sokaklarındaki çocuklarımız. Bu Ayvalık'ın meşhur enginarının çiçeği. Şu çocukların güzelliğine bakın. Kara gözlü. Ben halen bilgisayara yazıya geçemedim. Yazılarımı bu emektar daktilomla yazarım, şiirlerimi. Bu da bayağı yaşlandı ama daktiloyla yazmak daha rahat oluyor benim için. Bilgisayarın rahatlığı daha farklı diyorlar ama henüz onu süratli kullanabilecek kadar öğrenmedim. Öğrenemedim daha doğrusu. Ben hiçbir şeyi atmam. Mutlaka değerlendiririm. Bakın bu mutfak bezi yıpranmış. Bu üzerinden araba geçmiş bir kurbağa. Bu yağsa. Burada doğanın yok oluşunu anlatmak istediğim soyut bir resmim. Savaşlarla yanan bir dünyada, hastalıklarla sarıdı hastalığı üzerine. Ümit artık mavi olarak anlattığım bu ümit bir adaya sığınmış vaziyette. Doğa ölüyor, insan eliyle ölüyor üstelik bunlar. Ve son derece bilinçsizce bir şeye, yok oluşa doğru gidiyor dünya. Onu anlatmak istedim bu soyut resmimde.
Buradaki Venüs, biliyorsunuz bu resim atölyelerinde kullanılan bir şey. Ben bunu fotoğraf malzemesiyle kapladım. Bunun adı Medyatik Kadın. Burada sinema filminden dia ve şeye kadar her şey var. Hatta röntgen filmi bile var üzerinde. Bunda böyle bir çalışmam var. Kadına medyanın bakış açısını eleştirmek amacıyla yapmış olduğum bir çalışma bu. Burada gördüklerimiz hepsi fotoğraf ve dia. Yüzlerce dia var. Bunların hepsini bilgisayara yüklüyorum. Bu Kapadokya ile ilgili bir dia seri. Bu Mehmet Aksoy heykeltıraş, onun bir çalışmasını baştan sona kadar diyaladım. Ve bulutların heykelini yapan adam, bunun ismi de. Bu Karadeniz. Çeşitli fotoğraf gezilerinde yapmış olduğum çalışmaları içeren şeyler bunlar, hep bilgisayara yüklüyorum şimdi bunları. Bunlar da işte Ayvalık'la ilgili diyalarım. Bunların hepsi bilgisayara yüklenecek. İnşallah ömrüm vefa şey yapar da bunları bir disiplin altına alırım. Bunlar biliyorsunuz artık demode olmuş şeyler, sinema makinesi, eski bir kamera. Bunların içinde filmle beraber kalmış bu. Daha 74 tarihli bir film var içinde. Bunlar artık kullanılmaz oldu. Bunları da Ayvalık, Balıkesir'deki fotoğraf müzesi biliyorsunuz belki Türkiye'de ilk fotoğraf müzesi Balıkesir'de açıldı. Eski malzemelerimi, projeksiyon makinalarını ve bunları Balıkesir Müzesi'ne bağışlayacağım. Bir kısmını verdim. Çok malzeme olduğu için hepsini birden taşıyamadım. Her sene 19 Mayıs'ta orada müzenin açılış kutlaması yapılır. Her sene parti parti taşıyıp oraya vermeyi düşünüyorum ve bir kısmını da verdim.
Bu Çekerek Belediyesi için yapmış olduğumuz bir heykelin maketi. Karacaoğlan ve Döne Çeşme başında söyleşiyorlar. Bu Karacaoğlan'ın Çekerekli olduğu hakkında İlhan Başgöz'ün bir makalesi üzerine yapıldı. Fakat Kültür Bakanlığı'ndan gerekli parayı bulamadıkları için bu hayata geçirilememiş bir anıt maketi. Evet, burada benim bahçemi süslüyor. Şuraya da aslında bir ağaç dikilecekti böyle. O ağaç bütünleyecekti bunu. Ama hayata geçmedi ama burada yapmış olduğumuz maketi bahçemi süslüyor. Bu benim Türkiye'deki Atatürkler içerisinde en çok sevdiğim Atatürk'tür bu. Hanli Torak tarafından yapılmış bir şeyin ben altını büst haline getirdim. Alt tarafını ben yaptım. Çok güzel bir Atatürk bu. İşte bunu bronz haline getireceğim, boyayacağım. Uygun bir yer bulursak işte okullardan falan Atatürk'süz bir okula da armağan etmek istiyorum. Şuradan Ayvalık'ı temaşa etmek diyeceğim eski tabiriyle. O kadar keyif verici ki. Bu güzel rüzgarı böyle hissederek şuradan Ünlü Adası'nın güzelliğini, akşam üzeri ayrı bir güzel. Buraya bir yelken bir tekne üretim bölümü açmayı düşünüyorum. Çünkü deniz var, tekne var fakat bunu insanlar burada yapmıyorlar. Yapamıyorlar. Sanat okuluna teklif ettim. Dedim ki bir fiber bölümü açın da ben fiberi öğreteyim size dedim. İşin mi yok dediler.
Eyle bizi cennetine cemalini görenlerden eyle bizi ya Rabbel Alemin.